Tak Avcı Tarım, Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sunar.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan derslerimize devam ediyoruz. Bu akşam da sizlere çok keyif alacağınız, sevineceğiniz müjdeli güzel bir hadis-i şerifi arz etmek, paylaşmak istiyorum. Şöyle mübarek Ramazan-ı Şerif'in heyecanıyla yüreklerimizde bir muhabbet oluşsun, yüreklerimizdeki hüzünler dağılsın, kara bulutlar gitsin, yerine böyle çiçekler açsın, bahar mevsimi gelsin diye arzu ediyorum. Hani iki yıldır birçoğumuz bunaldık. Stresler, gerginlikler, hastalıklar, etrafımızdan ahirete gönderdiğimiz yakınlarımız, dostlarımız, efendim maddi sıkıntılar bir tarafta, manevi sıkıntılar bir tarafta. Yani bütün bunlar ister istemez hepimizi etkiliyor. İşte böyle bir ortamda sevgili Peygamberimizin bu mübarek müjdesi hepimizin yüreklerine bir serin su serpeceğini ve gelecekle ilgili de efendim e, heyecanımızı artıracağını umuyorum. Efendim e, sevgili Peygamberimize böyle dışarıdan yeni Müslüman alan, köyden, kasabadan gelenler oldu mu? Efendimizin yakınında olanlar sevinirlerdi. Şimdi bu adam gelecek, Resulullah aklına gelen soruları soracak, biz de istifade edeceğiz diye sevinirlerdi. Niye? Onlar edebinden Resulullah'ı çok böyle yormayalım, üzmeyelim, sıkmayalım diye daha önce Rabbimizin de bir uyarısı geldiği için yani böyle soru sormakta çekinirlerdi. Hatta bir ara böyle sevgili Peygamberimize soru sormaları için sadaka vererek soru sormaları istenmişti. Bundan dolayı da yani e, bu kapıyı da kullanan e, efendim Hazreti Ali Efendimiz gibi büyüklerimiz olmuştu. Ama böyle dışarıdan birisi gelince adam bilmiyor. Hani usul nedir, adab nedir bilmiyor. Böyle aklına gelen soruyu sevgili Peygamberimize soruyordu. Ve orada bulunan sahabe efendilerimiz de bu sorulanlardan istifade ediyorlardı. İşte yine böyle bir durum. Yani Efendimiz'e e, köyden, kasabadan gelen bir zat sordu. Ne sordu? Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak?
Diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim ona e, böyle çok tatlı bir cevap verdi. Onun için ahirete ne hazırladın diye sordu. Tamam, ahiret ne zaman kopacak diye soruyorsun da hazırlığın nedir be adam? Yani Efendimiz'e soruya soruyla cevap verdi. O kişi de dedi ki, bu çok hoşuma gidiyor, buraya bayılıyorum aziz kardeşlerim. Ya Resulallah, namazdan, oruçtan, sadakadan ahiret için büyük bir şey hazırlamadım. Hani bugün ilk akla gelen şeyler ne oluyor? Namazdı, oruçtu, zekattı, sadakaydı filan. Bunlardan öyle bir e, yüzümü artacak, yaptım, hazırladım diyebileceğim elimde bir şeyim yok. Lakin ben Allah'ı ve Resulünü severim cevabını verdi. Yani e, öyle çok güvendiğim amelim yok ama bir güvendiğim şey var ki Allah'ı ve Resulünü çok severim cevabını verdi. Ahiret hazırlığım Allah ve Resulullah sevgilisidir, sevgisidir demek istemiş yani. Allah ve Resulünü seviyorum. Ahiret azığı olarak heybemde, yanımda, çantamda, neyse valizimde bunlar var diye söyleyince sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyleyse sen sevdiklerinle beraber olacaksın diye müjdeledi. Allah ondan razı olsun. Ne güzel etmiş de sormuş değil mi? Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah? Yani herkesin merak ettiği bir şey. Zaman zaman böyle tarih verenler, hadis-i şeriflerden yola çıkarak bazı böyle efendim gelecekle ilgili bilgi verenler filan. Efendimiz'e sorulduğunda dedi ki yani sorulan sorandan daha bilgili değil ki. Ama madem sorduğunu söyleyeyim. Kıyamet alametleriyle alakalı sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın bazen böyle Allah'ın kendisine bildirdiklerinden bilgi verdikleri oluyordu. Şunlar şunlar kıyamet alametleridir diye sayıyordu. Burada bu soruyu soran kişiye kıyamet için ne hazırladın diye sordu. Ve o zat da yani böyle kasıntı yok, kuruntu yok, hazırlık yok. Yani Allah ve Resulünden, onların sevgisinden başka hiçbir şeyim yok ya Resulallah. Tek hazırlığım Allah'ı ve Resulünü sevmektir buyurunca sevgili Peygamberimiz bu güzel cevap karşılığında öyleyse sen sevdiklerine beraber olacaksın diye bu müjdeyi hem ona hem onun şahsında kıyamete kadar gelecek bütün ümmetine bu müjdeyi verdi. Şimdi sevinmekte haklı mıyız kardeşler? Haklıyız. Ama şöyle bakalım, bir yüreğimizi yoklayalım.
Yüreğimizde en büyük sevgi neyin üzerine? Yani bu sahabe efendimizin dediği gibi biz de aynı cevabı verebilecek miyiz? Yani gönlümüzü yoklayalım. E bu da dile kolay da halde böyle mi? Yani e, Allah ve Resulünü sevmenin alameti nedir? Yani bu büyük bir iddiadır, büyük bir cevaptır ama bunun efendim e, e, şeyi ne, ispatı nedir diyecek olursak, bir meselede Allah ve Resulünün hükmü olduğunda baş üstüne ya Rabbi, baş üstüne ya Resulallah deyip canımız istemese de, efendim bütün dünya karşı gelse de bunu tercih edebiliyor muyuz? Yani Allah ve Resulünün emirlerini tercih edebiliyor muyuz? Ne mutlu sana, ne mutlu bana bu haldeysem. İşte gerçekten sevmemizin alameti odur. Şimdi sahabe efendilerimiz, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü dediler ya, anasını babasını yoluna feda etmeyi göze aldılar ya, bu sadece dilden ibaret olmadı kardeşler. Ne yaptılar? Bedir'i düşünün. Efendim baba bir tarafta, oğul bir tarafta. Kardeşin birisi bir tarafta, öbürü diğer tarafta. Gözlerini kırpmadan Allah için babasıyla karşı karşıya geldi ve ona kılıç doğrultabildi. Niye? Hakla batılın mücadelesinde Allah ve Resulünü seviyorum diyenler hiç gözünü kırpmadan sevdiklerini feda etti. Sadece sevdiklerini mi? Canını da ortaya koydular. Uhud'a geldiğimizde sahabe annelerimizden sahabe efendilerimize hepsi etten duvar ördüler. Resulullah'ın etrafında da efendim Resulullah'ın kılına zarar gelmesin diye. Yani vücutlarını siper ettiler. Kolunun birisi gitti öbürünü öbürüyle tuttu sancağı. Öbürü gitti ağzıyla tutmaya çalıştı filan. Yani canlarını da ortaya koydular. Peki hadi bakalım bugün biz ne durumdayız? Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü demek kolay da hadi bakalım, yani şu sıcacık yataktan kalkıp sıcacık suyla abdest alıp sıcacık mescitte ya da evinin köşesinde namaz kılamıyorsan nasıl bu sözü söyleyebilirsin? Söyleyebilir miyiz? O sözü söyleyecek yüz kalır mı o zaman bizde? Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyoruz. Canım kurban olsun senin yoluna diyoruz söylemesine de, peki fiiliyata geldiğinde efendim Allah razı mı değil mi? Kılık kıyafeti seçerken Allah'ı ve Resulünü düşünerek mi tercihi yapıyoruz? Yoksa modanın mı esiriyiz? Tabii kılık kıyafet deyince hemen akla böyle özellikle de erkek kardeşlerim seyrediyorsa hanımefendiler akla geliyor. Ne hikmetse tesettür deyince akla hemen başörtüsü geliyor, hanımların kılık kıyafeti geliyor. Peki erkeklerin tesettürü yok mu?
Erkeklerin tesettüre, kılık kıyafete dikkat etmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki bugün erkek kardeşlerim ne kadar tesettürlüyüz? Hepimiz bu soruyu kendimize soracağız. Modanın dayattıklarını mı tercih ediyoruz kılık kıyafetimizi seçerken, giyinirken, yoksa Allah bu kıyafetimden razı ve memnun mudur diye düşünebiliyor muyuz? Düşünen ve buna göre hareket eden kardeşlerime selam olsun, hürmet ederim, ellerinden öperim. Ama aynanın karşısına geçtiğimizde, efendim tıraş olacakken e, tıraşımızı bile Allah ve Resulünün razı olup olmadığını düşünebiliyorsak, o zaman efendim pantolonu giyerken e, düşük belli, vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde mi tercih ediyoruz? Yoksa modanın dayattığı efendim düşük belli, vücuta yapışmış, namaza durduğunda, rüküye ve secdeye vardığında affedersiniz mahrem yerleri görünecek kadar e, dar bir pantolonu tercih ediyorsa erkek kardeşim, o zaman tesettürlü değil. Yani Allah'ın tarif ettiği, Resulünün öğrettiği tesettüre riayet etmediğimiz ortaya çıkıyor. Ya da vücut hatlarını belli edip karşı tarafı tahrik edecek bir efendim şekilde giyindiyse sen de tesettürlü değilsin. Yani efendim bu Allah'ımızın istediği muradı bu değil. Niye? Tesettürde önemli nokta efendim bir kere örtülmesi gereken yerler örtülecek. Vücut hatlarını böyle büklüm büklüm ortaya çıkarmayacak ve karşıt cinsi tahrik etmeyecek cinsten olacak. Bugün moda şeytanın esaretinde, şeytanın emrinde, emrin başım üstünedir ya şeytan deyip efendim buna hizmet ediyor. Yani şöyle e, bir efendim alışverişe gittiğimizde kılık kıyafet alacağımız zaman aziz kardeşlerim, yani Allah'ın razı olacağı bir pantolon bulmakta bile zorlanıyoruz. Niye? Yani herkes o bir şekilde modanın esiri oluyor. Adam reklamını yapıyor, dizide gözünün önüne sokuyor, filminde sokuyor, defilelerle gözünün önüne sokuyor. Yani e, internete girdiğinde eğer bununla ilgili bir e, araştırma içerisindeysen, hangi sanal aleme girsen şak diye onunla ilgili veriler karşına geliyor. Ama alışverişe gittiğinde böyle Müslümana yakışır, Müslümana uygun bir tarz, bir moda bulmakta zorlanıyoruz maalesef. Erkekler böyle. Peki hanımefendiler, önce sözü tabii erkek olduğum için kendime dokunduruyorum, erkeklere dokunduruyorum ki hanımefendi kardeşlerim hemen cinsiyet asabiyeti yaparak e hoca yine sözü bize çaktın, efendim hep bize söylüyorsun demesinler diye hakkaniyetle, adaletle efendim sözü söyleyelim diye önce bak iğneyi kendime dokundurdum.
Peki hanımefendi kardeşim, şimdi söyle bakalım. Aynanın karşısına geçtiğinde efendim başına örtüyü alacakken ya da almama durumunda karar verme aşamasındayken başımı örteyim mi örtmeyeyim mi? Yani bu ikilemi yaşayan birçok kardeşim oluyor. Zaman zaman bana Instagram'dan yazıyorlar. Efendim Facebook'tan yazıyorlar hocam. Yani çok istememe rağmen yapamıyorum. Hocam dua eder misin? Hocam efendim tesettür için bir dua var mı? Hocam nefsim ağır geliyor. Hocam çevremden efendim işte e, bunu yapmakta zorlanıyorum filan. Ya da işte kendi bulunduğu etnik yapı sebebiyle buna karşı duranlar olduğundan hocam şu anda çok zor, yani tamamen beni böyle dışlarlar, şu anda da onu başarabilecek durumda değilim diyen böyle kardeşlerim oluyor. Yani böyle bir durumda yani e, biliyorum şimdi tesettür de kolay bir şey değil. Başına örtüyü almak, Ya Rabbi emrin başım üstünedir. Yani sen ne emrettiysen yerine getireceğim ya Rabbi e, demiş oluyor. Yani o zaman Allah'ı ve Resulünü en çok sevdiğinin alameti olmuş oluyor. Yani e, başörtüyü bütün çevre baskılarına rağmen tercih edebiliyorsa. Efendim başörtüyü takacak ama yani günün modasına uygun mu olsun? Şöyle bir tarz mı yapalım, şekil mi yapalım? Avrupa'ya gittiğimde gençler söylüyor. Hocam diyor bizim yeni nesil arkadaşların diyor kılık kıyafeti şöyle. Üstü forma, altını sorma diyor. Şekil var ama hani başına bir örtü bağlamış. Artık bir aksesuar olarak mı takıyor? Alttaki kıyafeti tamamlayacak yoksa Allah'ın emri diye mi takıyor? Başörtüyü takıyor, şurayı bir çatı kuruyor. Şöyle saçların biraz dibi görünecekmiş filan. Niye? E, sen annen gibi ya da babaannen gibi olmayacak mısın? Fesubhanallah. Yani annen babaannen hak yoldaysa, doğru bir yoldaysa onun yolunda gitmenin ne kusuru var, ne eksiği var? Ama hocam el alem ne der, çevre ne der? Ah şu çevre baskısı yok mu? El aleme itaat ettiğimiz kadar Allah'a ve Resulüne itaat etmediğimiz sürece söz yanlış oldu. Allah'a ve Resulüne itaat etmek bizim tek vazifemiz. El aleme dikkat ettiğimiz kadar Allah ve Resulüne dikkat etmiyorsak zaten baştan kaybetmişiz demektir aziz kardeşlerim. İşte başörtüyü taktığında ve altındaki kılık kıyafetini belirlerken de modanın esiri misin? Çevrenin esiri misin? Yoksa Allah ve Resulüne tabi misin? Allah ve Resulüne tabiysen ne mutlu sana hanım kardeşim. O sıcakta, o başörtüyle, pardösüyle duruyorsun ya.
Belki terliyorsun ya, böyle boncuk boncuk yanağından aşağıya terler süzülüyor ya, ne mutlu sana aziz kardeşim, zordur. Öyle kolay değil. Biz erkeklerin konuşması, benim de üç tane kızım var. Onlardan biliyorum, yengenizden biliyorum ama yani bunun da mükafatı büyük olacaktır Allah'ın izniyle. Yani başörtüsü gerçekten büyük bir cihattır. Erkeklerin de sakalı, e, bugün tabii kolay artık dizilerde vesairede moda oldu ama bundan bir on beş yıl önce sakal bırakmak bile hanım kardeşlerim neredeyse başörtüsüyle eşdeğerdi. Yani sakal bırakmak, sen şucu musun bucu musun filan diye böyle nice e, gürültülere, patırtılara sebep olabiliyordu. Dolayısıyla Allah ve Resulünü her şeyden çok seven bir kimsenin davranışlarına da bu yansır. İşte kılık kıyafette bu ortaya çıkar. Konuşmasında kendini gösterir. Davranışları kendini ele verir. Yani kızdığında, sinirlendiğinde, adam şimdi Ramazan ayında kızdı, sinirlendi. Böyle kulaklarından alevler fışkırıyor. Tam böyle sayacak. Mesela trafikte geldi bir tık dokundu filan. Ama yani iftara da az bir vakit kalmış. Ben sana söyleyeceğimi biliyorum ama <laughs> oruçluyum diyor. Yani oruçlu olduğum için yani sana sataşmayacağım filan. Ya da birisi sataşıyor kendisine, ben oruçluyum hadi yoluna. Yani e, ben de aradığın bir cevabı bulamayacaksın diyor. Kardeşlerim, yani e, Allah ve Resulünü seven bir kimsenin o sevgisi bütün ahlakına da yansır. Şimdi efendim Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki, efendim e, bu hadisi şerifi rivayet eden sahabe efendimiz, İslam'dan sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sen sevdiklerinle berabersin cümlesine sevindiğimizden daha ziyade hiçbir şeyle sevinmedik. Tam manasıyla bir bayram havası yaşadık diyor. Hani bu Efendimizin kıyamet için ne hazırladın sorusuna Allah ve Resulünü sevgisi diyen e, sahabe efendimize, efendim kişi sevdiğiyle beraber olacaktır müjdesini aldık ya, İslam nimetinden sonra efendim en çok sevindiğimiz, mutlu olduğumuz şey işte bu müjde oldu. Tam manasıyla bir bayram havası esti bize diyor ve devam ediyor. Hazreti Enes diyor ki, ben Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi, Ebu Bekir'i, Ömer'i severim. Onlara olan bu aşk ve muhabbetim sebebiyle ahirette onlarla beraber olacağımı rahmet-i ilahiyeden umarım. Her ne kadar onların amel ve ibadetlerinin benzerini işlememiş olsam da, her ne kadar onlar kadar böyle çok infakım, Resulullah'a efendim e, hizmetim olmasa da, değil mi ki Resulullah bu müjdeyi verdi, işte ondan sonra bizim için bir bayram oldu diyor. Aziz kardeşlerim, bu müjde hepimiz için.
Öyleyse ne yapacağız? Allah ve Resulünü her şeyden daha çok sevmeyi bu Ramazan'da kendimize hedef koyalım. Bunu bütün davranışlarımıza yansıtmaya gayret edelim. Her halimizde bunu haykırsın. Bizi gören Muhammedidir bu desin sallallahu aleyhi ve sellem. Yani duruşumuzda, ahlakımızda mesela bir baba olarak, bir eş olarak, bir evlat olarak, bir komşu olarak, bir kardeş olarak, bir efendim arkadaş olarak e, duruşumuz Efendimizin sevgisini bizde yansıtsın. Hani dostun hayırlısı unuttuğunda hatırlayan, hatırladığında onunla birlikte olanıdır. Onların da hayırlısını sana haber edeyim mi? Buyur ya Resulallah. Görüldüğünde Allah'ı hatırlatandır diyor ya Efendimiz. İşte Allah'ı hatırlatacak, Resulullah'ı hatırlatacak bir hal Allah hepimize nasip eylesin. Önce biz böyle olmaya gayret edelim. Bu Ramazan'da hocam söz veriyorum sana, İnşallah Allah'ı ve Resulünü hatırlatan bir mümin olmak en büyük hayalim, idealim ve gayretim. Bunun için çabalıyorum hocam. Bunun için sizin her akşam derslerinizi dinliyorum. Çünkü her akşam sevgili Peygamberimizin bir mübarek sözüyle hayatımıza efendim yön veriyorsun, bize efendim ufuk açıyorsun diyen kardeşlerime hürmet ederim, selam ederim, dualar ederim. Duanızı beklerim aziz kardeşlerim. Ben de efendim bir kardeşiniz olarak bu hedef üzere gayret ediyorum. Bu minval üzere yaşamayı kendime şiar edindim. Bu ikrar ile, bu güzel efendim gaye ve duygularla Rabbimize kavuşmak en büyük hayalimizdir. Allah-u Teala Hazretleri bizi ve bütün mümin kardeşlerimi ve şu sohbeti izleyen ve izlettiren bütün kardeşlerime Allah ve Resulünü her şeyden daha çok sevmeyi, ahiret azığı olarak bunu hazırlamayı hepimize nasip eylesin. Efendim bu akşamlıkta bu kadarlıkla iktifa edelim. Yarın akşam aynı saatte buluşuncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tak Avcı Tarım, Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sundu.